Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz konularla ilgili bir pekiştirme yapmak adına e, bir testimizi daha çözeceğiz. Hani geçtiğimiz ünitelerden. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi kaç tanesinin yoğun fazla molekülleri arasındaki etkileşim türü London kuvvettir? Biliyorsunuz bu zayıf etkileşimler türünde çok takınılan bir konu. dört yıl boyunca da en sevmediğiniz konu bu polarlık apolarlık konusu olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi dediğimiz üzere London dediğimiz bir diğer adıyla neydi? İndüklenmiş dipoller. İndüklenmiş dipol dediğimizde aklımıza ne gelmek durumunda? Apolar moleküller gelmek durumunda arkadaşlar. O yüzden şıklarda apolar aramak durumundayım. Şimdi e, merkezde ortaklanmamış elektron çifti varsa polar, yoksa apolar şeklinde ifade etmiştik. E, konumuzu anlatırken okul açıl, e, okul olduğu zamanlarda. Ya da şöyle vektörel olarak birbirini götürüyorsa apolar, götürmüyorsa polar şeklinde ifade etmiştik arkadaşlar. Tabi bunların sayıca sana değerlerini vermek durumundaydı. Yani örneğin hidrojen bir, oksijen sekiz şeklinde. Sen bunları açıp e, merkezde elektron çiftinin olup olmadığına bakıyordun. E, diyecektik. Hani bir tane örnek verelim. Hidrojen bir kaç elektronu var? Bir tane. Oksijen sekiz nasıl açılır? ikiye altı. Etrafında kaç elektron var? altı tane. dört, beş, altı. Hocam ortaklanmış elektron çifti olup olmadığını hatırlamıyorum nereden olduğunu. E, tekli olanlar arkadaşlar bağa katılır. O yüzden diğerleri serbest olarak kalır. Ortaklanmamış elektron çifti içerir. Değil mi? O yüzden e, tekli olanları bağ, bağdaymış gibi düşünüp diğerlerini ortaklanmamış çift olarak ifade edebiliriz diyeceğiz arkadaşlar. O zaman e, burada bir e, benzen molekülünü vermiş. Ben bunu biliyorum ki merkezde karbon var, apolar yapılı. Bir süre sonra ezberlemeni istiyor. Senden vermiyor o yüzden. Oksijen iki yine apolar yapılı. İki tane oksijen molekülü bağlandı da merkezi aynı olduğu için apolar, yani eşit şekilde çekiyor diyor. Bu bir birim çekiyor. Bu birim bir vektörel olarak birbirini çekiyorsa apolar karakterde. Metan yine apolar karakterde. H C L polar, e, metil alkol yine polar karakterde demiş olacağız. Hangisi apolar karakterlidir diyor. Hangileri apolardır? bir, iki, üçüncü. Diğerleri polar karakterli. O yüzden cevabımız üç tane olmuş oldu diyeceğiz arkadaşlar. Hangisinin suda çözülmesi sonucunda dipol dipol etkileşimleri oluşmaz? Dipol dipol dediğimizde arkadaşlar ne diyor? Polarlara bak diyor ama oluşmaz diyor. Yani polar olmayan apolar olan diyor soruda. Sen bunu açarsan e, bak burada vermiş, mutlaka vermek durumunda, zaten Ö S Y M de verecektir sana bunların açılımını. Sen bunu böyle karbon altı nasıl açarsın? ikiye dört. Karbonun kaç tane elektron çifti var? bir, iki, üç, dört. dört tane var şeklinde ifade edersin. Şimdi ben bunun her birini açtığım zaman H C L'nin polar, H iki S'nin polar, N F üçün polar, P C L üçün polar olduğunu biliyorum. Hocam ben bilmiyorum, nasıl ifade edeceğim? Bakalım.
Açık yapılarına baktığım zaman birkaç tanesini açalım. H C L'yi açtığım zaman hidrojen bir, klor on yedi. Klor on yediyi açarsam sekiz, yedi şeklinde. Klor bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane bağa katılıyor. iki ta-, üç tane de ortaklanmamış elektron çifti içeriyor arkadaşlar. Nasıl bağ oluşturur? H C L şöyle Lewis yapısı bu şekilde ifade edilmiş oldu. H C L polar yapıda olmuş oldu böylelikle. Yine diğerlerini de açtığım zaman mesela N F üç, azot yedi, flor dokuz. Nasıl açılır arkadaşlar? ikiye beş diye açılır. Azotun etrafında beş tane elektron var demektir. Bu şekilde. Flor dokuzu açarsam nasıl olur? ikiye yedi diye açılması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç bağ oluşturur? Bir bağ, üç tane ortaklanmamış elektron çifti içerir şeklinde ifade etmek durumundayız. Ee, şöyle bir bağ oluşturur, ortaklanmamış elektron çifti var. üç bağ oluşturur, ortaklanmamış elektron çifti var. Eğer merkezde ortaklanmamış elektronu varsa mutlaka polar karakterlidir demek durumundayız. Açtığım zaman polar karakter Adana şıkkı. Bunun Lewis yapısını çizdiğim zaman tek tek siz biliyorsunuz zaten Lewis çizmeyi. Açtığım şekilde gösteriliyordu. Şu şekilde. Vektörel olarak birbirine yine götürdüğü için apolar karakterde. Dipol dipol oluşmaz diyor. Yani apoları ara diyor. Hepsinin polar olduğunu biliyorum. Apolar hangisi? Adana şıkkı olmuş oldu diyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi zor bir konu, mutlaka buna çalışmanız lazım. Polarlık kavramı çok çabuk unutulan bir durum çünkü dört yıl boyunca polar mıydı, apolar mıydı düşünürsün, şimdiden oturtmazsan. X, Y molekülleri için şu bilgiler veriliyor. X molekülleri arasında yalnızca London. London neydi? İndüklenmiş dipollerdi değil mi arkadaşlar? İndüklenmiş dipoller neyi ifade ediyordu bana? Apolar molekülleri ifade ediyordu. Kalıcı dipol dediğimde dipol dediğim polar. Polar demek e, kelime anlamı arkadaşlar kutuplu demek. Yani iyonlarına ayrışabilen moleküller demek. Senin bunların bazılarını ezberlemeni istiyor. Senden ricam eğer karıştırıyorsan bu testte gördüğüm molekülleri polar mı apolar mı diye sınıflandırarak ezberleyebilirsin. Zaten hep aynı şeyleri soruyorlar. ÖSYM'de aynı şeyi soruyor arkadaşlar. Kalıcı dipol dediğim kalıcı olarak ayrışabilen. Hocam ne demek istiyorsun? Mesela H iki O suda kalıcı olarak ayrışıyor mu? Normalde kovalent bağlı, kovalent bağlı bir molekülü böyle ayıramayız. E, mutlaka kısmi olarak göstermem gerekiyor. Kısmi artı kısmi eksi şeklinde. Biz sadece iyonik bağları iyonlarına ayrışarak ayrışmayı biliyoruz arkadaşlar. O yüzden e, kalıcı dipol dediğimde artık aralarında net bir elektriksel yük ayrımı varsa bu şekilde ifade ediyorsam kalıcı dipol olmuş oluyor. Eğer bu şekilde ayıramıyorsak arkadaşlar geçici dipol ya da anlık dipol şeklinde ifade etmek durumundayız diyeceğiz. Şimdi bakalım X moleküller arasında yalnızca apolar kuvvet Şimdi ben açtığım zaman iki beş, iki sekiz, yedi diye açtığım zaman molekülleri polar mı apolar mı olduğunu mutlaka bilmem gerekiyor. Su polar. Nereden biliyorum? Merkezde oksijen var. Oksijen nedir? Polardır arkadaşlar. Nereden biliyorum? Oksijen sekiz nasıl açılır? ikiye altı. altı tane elektronu yerleştirirsin yanına. Ne olur? iki tanesi bağ katılır, iki tanesi ortaklanmamış çift olarak ifade edilmek durumunda diyeceğiz. Su polar, oksijen apolar, metan apolar, polar, helyum apolar. Ee, tabii ben sorduğum zaman bunları veririm mutlaka. Ama Ö S Y M sorduğu zaman şu şekilde ifade ediyor. Şöyle açılımlarını sen kendin yaz diyor. Lewis yapısını şeklinde ifade ediyor arkadaşlar. Etil alkol polar, karbon tetraklorür apolar açıldığı zaman şöyle iki sekiz diye açıldığı zaman o şekilde gelmiş oluyor. Ee, şimdilik ezberlemene gerek yok dediğim gibi önümüzdeki senelerde de bunları mutlaka yapacaksın. Sadece sen Lewis'i çizmeyi bil yeterli. E, vektörel olarak götürüyorsa apolar, götürmüyorsa polar olduğunu bilmen yeterli şu anlık arkadaşım. Şimdi H iki S polar, brom apolar, e, bir de benzen molekülü vermiş, apolar şeklinde ifade etmiş. Şimdi e, birinci şıkta tanımlamada apoları istiyordu. İkincisinde poları istiyordu arkadaşlar. Apolar poları ifade eden şıkkımız Ceyhan şıkkı gelmiş oldu diyeceğiz. Tabi bu soru çok kazık bir soru olmuş oldu. Ee, sana sadece sorup sorabileceğim maksimum soru neler polar neler apolardır. O şekilde bir soru bazında ifade edilir diyeceğiz. Şimdi bir iyonla polar molekül arasındaki zayıf etkileşim türü iyon dipol olarak ifade edilir. Şimdi ben iyon, iyon ne demek? Artı veya eksi yük. Biz bunları tanımladık. Atom maddenin en küçük yapı taşıydı. İyon artı veya eksi yüktü. Molekül neydi? Ametal atomlarının oluşturduğu yapılara molekül demiştik arkadaşlar. İki ya da daha fazla metal atomunun oluşturduğu yapılar e, neydi? Molekül şeklinde tanımlamıştık. İyonu biliyorum, yapıda ya artı yük ya eksi yük olacak. Yani iyon dediğimde aslında iyonik bağlı bileşikleri ifade etmiş olabiliriz arkadaşlar. İyonik bağlı bileşikler iyonları meydana getirir. Dipol dediğimizde arkadaşım, dipol demek polar yapılar demek. Polar, polarite, polar yapı, dipol demek. İyon demek iyonik bağlı bileşik demek. O zaman iyonlarla, iyonik bağlı bir bileşikle polar bir yapının etkileşmesi iyon dipol etkileşimini getirecektir bana. Su e, nasıl bir yapı? Kovalent bağlı arkadaşlar. Ya da suda şöyle hidrojen bağı bulunduruyor. Alkol dipol dipol bulunduruyor. Yani e, suyla alkol arasında kuvvetli e, bağ dediğimizde ne dersiniz? Hidrojen bağı dersiniz ya da dipol dipol bağı dersiniz. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Magnezyum artı iki.
E, iyon olduğu için mutlaka yapısında e, bulunuyor. Artı iyonu var zaten. Su nedir? Polar bir karakter meydana getirecektir. İkinci öncülüm doğru olmuş oldu. Karbon tetraklorür apolar, karbondioksit apolar, apolar kuvvet London kuvvetidir arkadaşlar. O yüzden sadece benden iyon dipol şıkkı gelmiş oldu diyeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı uzun sürüyor bu polarlık apolarlık konusu ve ezberlemeniz lazım. Size tavsiyem sürekli polarite ve apolariteni bir köşeye yazılı tutmanız ve e, yani ezbere bilmeniz gerekiyor. Yani hangi moleküller polar, hangileri apolar ya da çıkarım şekli nasıl, her zaman böyle açıp da yazamazsın. Mesela suyun polar olduğunu bilmen lazım. Metanın apolar olduğunu bilmen lazım. Bazı bileşikleri ezberlememiz gerekiyor bu yüzden arkadaşlar. Ya da şöyle merkezde oksijen görüyorsan mutlaka polar olduğunu bilirsin. Ya da karbon görüyorsan bunun mutlaka apolar olduğunu olarak bu böyle de ezberleyebilirsiniz. Şimdi alkol vermiş. İki tane alkol biliyorum ki merkezinde oksijen var. Oksijen içeriyorsa polardır. Polar polar etkileşmesi nedir arkadaşlar? Dipol dipoldür. Çünkü poların kelime anlamı ne demek? Dipol demek. Apoların kelime anlamı ne demek? İndüklenmiş dipol demek arkadaşlar. O yüzden bakalım polar polar etkileşmesi. Yine bu da polar, bu da polar. Polar polar etkileşmesi. Metan merkezde karbon var. Karbon varsa apolardır. Apolar apolar etkileşmesi. Diğer adıyla London kuvveti. E, polar polar etkileşmesi lon, dipol dipol etkileşmesidir. Polar polar etkileşmesi dipol dipol. Hangisinde dipol dipol görülmez diyor. Ceyhan şıkkımız doğru şık olmuş oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Bir tane yargı vermiş. Demiş ki polar madde polarda, apolar madde apolarda iyi çözünür diyor. Ee, ben biliyorum ki merkezinde karbon apolardır. Merkezde oksijen varsa bu mutlaka oksijen bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde ifade edilmesi lazım. Ee, bunlar ikili bağ oluşturur. İki bağ, iki tane de ortaklanma içerdiği bağlar mutlaka durumunda diyeceğiz. Şimdi metana baktım. Metanda merkezde karbon var. Karbon var. Etil alkolün merkezinde oksijen var. Oksijen ne karakter?
Karakterli. P ile ifade ettim poları. P ile apoları A ile ifade ettik. H C L merkezde klor var. Yine kloru açarsam polar karakterli. Hangisi suda iyi çözünmez? Su nasıl bir yapılı arkadaşlar? Şöyle açık yapısını yazarsam, Lewis yapısını çizersem merkezde elektron çifti içeriyor. Elektron çifti varsa mutlaka nedir arkadaşım? Polar karakterdir. Polarsa polar, polarda çözünür. Hangileri iyi çözünür? iki ve üç iyi çözünür ama suda iyi çözünmesi beklenmez diyor. Olmuş oldu diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.